Ee, Irmak ablamızın hediyeleri geldi. Almanya'dan bayağı bir hediye gönderdi. Burak şöyle bir göster. <laughs> Çok heyecanlıyım lan. Ice, Ice'dan çok ben heyecanlıyım yani. Valla bunları aç, açmaya geçeceğiz. Başlayalım yavaştan. Videoyu da çok uzun tutmayalım. Bayağı parça şey var. Hediye var. Şunları göster Burak. Bizim meraklılar bir şunları açtı ama. <laughs> Onların merakı kaçtı. Bunları açalım bakalım bunda ne çıkacak. Şöyle kenardan keselim. Şeyi kesmeden. Ürünü kesmeyelim. Ya sinekler de canavar gibi kardeşim. Vay vay vay. Bakalım. Bu kaşıma eldiveni herhalde. Bu şekilde. Dur bakalım. Bu şekilde takacağız herhalde değil mi Burak?
İki tarafını da kullanıyorsun galiba.
İki tarafı da kullanılıyordu. Bu taraf sünger gibi yani. Daha çok bu taraf büyük ihtimal kullanılıyor. Şöyle gösterelim. Yakından arkasını. Güzel bir ürün ya. Kullanırız. Yıkarken de kullanılır bu. Bakalım bunda ne var? Çok merak ediyorum. Yumuşak bir şey ama şöyle keselim. Çıkaralım. Bunu da sağlam kopartmışlar. Vay vay vay. Ulan kendimize böyle kıyafet almıyoruz ya. Şuraya bak. Lan bu beni de sıcak tutar. Bir de bunun içine ben girerim. <laughs> Bunun içine ben girerim ha Burak.
Çok büyük bir yalnız.
Bu çok büyük harbiden ha. Bu büyük ihtimal büyüdüğünde olur. Büyük halinde olur. Şöyle kapattığımızı düşünürsek uzunluğuna o en büyük halinde olur yani. Değil mi?
Aynen.
Bir yaşına girdiğinde falan olur. Yani içi falan polarlı. Şu uzunluk da en büyüğünü herhalde bu. Bayağı sıcak tutacak bir şey yani. Rusya'da, Sibirya'da da üşümez bunlar. Ürünü de şöyle koyalım. Gelelim bu kutumuza. Bakalım kutumuzda Var. Burak.
Hı.
Abim büyük hissediyorum ha. Bakalım ne çıkacak. Şu yan taraflardan da açmak lazım. Hatta tepeden artık geçeceğim şöyle. Şunu kaydırsak iyi olur. Artık yırtacağım ya. Nasıl olsa şey yok. Kendimizi yaralamadan. Eyvallah.
Yatağı değil mi bu?
Bu aynen bu yatağı. Şöyle göstereyim. Bayağı ebatı tam kulübesine denk gelecek şekilde. Oha Burak. Oğlum çok iyi lan.
Çok yumuşak yalnız ha.
Harbiden çok yumuşak. Bunda yattı mı kalkmaz artık. Ice çıkaramayız kulübeden. <laughs> İnşallah parçalamaz hayvan da. Lan Ice ya.
Kesin parçalayacak bu arada.
Bunu mu?
Evet.
Vallahi bilmiyorum. Hani parçalayabilir. Bunu bir dakika. Şimdi devam edelim. Kalanları bunları biz açtık. Heyecanı falan kaçtı ama sırayla gösterelim. Acayip güzel. Hani beklediğimden iyi geldi bu tasmalar. Yine en büyük boylarda uzun süreli kullanalım diye çok hızlı büyüyor. Altı buçuk aylık oldu. Bu böyle Burak yakından göster ve ağzı bayağı büyük. Zaten kafası bizim kafamız kadar var Ice'ın. Şöyle göstereyim. Burada yine önünde çivileri var, deri. Güzel bir tasma ayarlanabilir. Bunu çek, çok beğendim ya. Sırada bakalım. Ne açalım? Sırayla. Bakalım bunda büyük ihtimal zincir vardı. Şöyle. Gezdirme. Şöyle çek Burak. Gezdirme zinciri. Toplamda bir metre uzunluğu oluyor herhalde. Şöyle. Bir metre uzunluğu oluyor. Çok iyi. Kayışıyla birlikte. Sağlam bir şey. Sırada diğerine geçelim. Poşetimize. Bakalım bunlar. Tabii. Tasma var şurada.
Acaba ne olabilir?
Ne olabilir? Geldiğinde de böyle gelmişti değil mi?
Bir şeyler çıkmış.
Evet. <laughs> Aynen. Baksana. Bak. Tövbe bismillah.
Aç hadi aç.
Şu sinekler saldırıyor ya. Allah'ım yarabbim.
Yakından çek abi. Bayağı var abi. Bir kilo var herhalde. Şöyle göstereyim etrafını. Yine burada ee, daha çok Dogo'ya benziyor değil mi Burak? Pitbull'dan çok.
Dogo zaten ya.
Yani bu yani bildiğimiz Dogo yani. Dogo amblemi var. Şöyle çivili bir tasma. Sağlam yani. Parmak, parmakta iki parmak boyu yüksekliği. iki yüz santim var çiviler. Şöyle sağlam bir tasma deri. Bakalım. Son açalım bunu da. Bu, bunu en çok bunu beğendim ya. Acayip. Bel tasması. Şöyle yine amblemimiz var. Bu yukarısına büyük ihtimal Ice'ın böyle künyesini yapabilirim. Ice yazılı yaptırabilirim. Şöyle üstünde yine canavar gibi. Etrafında da aynı şekilde sağlam bir şey. Şöyle hediyelerimizi göstermiş olduk. Irmak ablama çok teşekkür ediyorum hepsi için. Allah Ice'a gönderdi. Yani ne kadar teşekkür etsem az. Çok sağ olsun. Almanya'ya selamlar.